Değerli dostlar, selamlar. Myanmar'da yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş itibariyle yedi nokta yedi büyüklüğünde deprem oldu. Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırma Kurumu U S G S Myanmar'ın Burma orta kesiminde yer alan Mandalay, Sagaing bölgeleri sınırında yedi nokta yedi ve altı nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Binalar yıkıldı. Tayland'da fena sallandı. Ee, bir gökdelen yıkıldı. Ee, evet, baktığımızda bu ikinci deprem altı nokta yedi sabah dokuz otuz ikide olmuş. Öncesi yedi nokta yedi büyüklüğündeki gördüğünüz deprem lokasyonu göl tabanında olmuştur. Evet. İki deprem arasındaki zaman farkı yaklaşık yirmi dakika. Tabii mesafeleri onlarca kilometre uzakta. Belki de elli yüz kilometre mesafede. Bu haritadan ölçemiyorum. Ölçeği yok. Efendim, e, binalar yıkıldı demiştim. Gökdelen'de e, kırk üç kişi göçük altında ilk aşamada mahsur kaldı deniyor. Köprüler yıkıldı, havuzlar taştı. Evet, bu depremin sebebi, bu büyük depremin şiddeti büyük, yıkım gücü büyük olan yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin ana sebebi Hindistan ve Avrasya levhalarının çarpışması sonucu e, Himalaya'daki sismik aktiviteler meydana geliyor. E, bu da e, bölgede büyük depremlere neden oluyor. Evet, e, o kırmızı çizgi e, levha sınırıydı. Hoşça kalın.